A C S.
A C S ne demek?
Aç camı serinle.
Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü. Ya sesini çekme. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Bir önceki vlogda çocuklara yazlık alışverişi yaptığımı göstermiştim. Bu sabah da işte Melis birkaç tanesini denedi. Ee, ve <laughs> yavaş aşkım ya. Ya yavaş. İki elbise, bir tane de tişört geri gidecek. Diğerlerini çok beğendi. <laughs> Ne oldu? İç, içiyor beni arkaya.
En we gaan vandaag.
İç. <laughs> Kalk sen kalk. Kalk sen kalk.
Anne, deze
Ne oluyor aşkım?
Hi. Hi.
Mert futboldan geldi. Mete de ilk uykusunu uyudu. O uykusunu uyurken ben de hazırlandım. Şimdi hep birlikte ailecek yemek yiyeceğiz. Ben şimdi çocuklarla garaja doğru gidiyorum. İlhan zaten orada. Araba değiştireceğiz. E, çünkü İlhan'ın o Mercedes'ini ben rahat süremiyorum. Çünkü ayaklarım yetişmiyor. Onun koltuğu, şoför koltuğu çok öne gitmiyor. Biraz bozuk.
High five zo.
O yüzden kısa yol gidebiliyorum da uzun yol gidemiyorum. <laughs> İlhan çocuklarla markete gidecek. Akşam çünkü mangal yakacağız, et falan alacak. Ben de az bir çarşıya gideceğim. Zara'ya uğrayacağım. Güneşte mi kaldın sen? Kıyamam.
Met die.
Ben gideceğim aşkım. Bu arabayla gideceğim ben çarşıya.
Wie gaat met deze?
Ya bu araba işte. Bu arabayı uzun yol gidemiyorum ben çünkü şoför koltuğu çok öne gitmiyor. Yani biraz bozuk. Şöyle şöyle şöyle, şöyle yapıyorum böyle. Hani Erko diyorum.
Ya o arabada airco yok ya.
Duy.
O, o şey A C S o.
O ne demek?
Duyuyor musun?
Ne o?
A C S.
A C S ne demek?
Aç camı serinle.
<laughs> My God, humor. Zara'dan bir tane siyah pantolon almıştım. Üzerimde hiç güzel durmadı. Biraz böyle hani stretch, dar, İspanyol paçalı. Hiç güzel durmadı üzerimde. Zaten uzun geldi. Onu kestiğinizde de zaten modeli bozuluyor. Onu geri vereceğim. Bir de hani ta oraya gitmişken bir de bir tur atmak istedim. Çocuksuz. Son sefer Mete ile gitmiştim. Mete dışarıda olmayı çok seviyor. Gezmeyi çok seviyor. Saatlerce gezebilir ama dışarıda. Mağazanın içine girdiğinde istemiyor. O yüzden rahat bakamamıştım. İlhan dedim o yüzden sen çocuklarla gider misin diye. Ben az bir tur atacağım diye. Tamam dedi. Öyle, o yüzden böyle yaptık. Ben eve geldim. Mete ikinci uykusunu uyuyor. Bütün her yeri dağıtmışlar yine. Eve gelir gelmez ortalığı toplayacağım şimdi. Her yer oyuncak. Sonra gösteririm. Kısa saç deniyor ama kestirmek de istemiyor. O yüzden böyle bir çözüm bulmuş kendine.
Anne, bij Turkse winkel heb ik dingen.
Yerim. Yakışıyor ama aşkım kısa saç. Lan moyor. Hmm. Bizim ev gerçekten o kadar sıcak ki. Çünkü bizim bahçemiz e, güneye bakıyor. Çok sıcak oluyor burası. Annemin evi çok serin her zaman. Kış olsun yaz olsun çok serin. Hani şu an dışarısı sıcak ama hani böyle hani şey sıcak otuz derece falan değil yani. Hani yirmi bir yirmi iki derece. Ama evin içi ha yirmi altı derece. Biraz markete gidiyorum. Geliyor musunuz? Air fryer patates alacağım. Köftenin yanında şey yerler.
Gewoon friet, toch?
Ya.
Geen pot, ja.
Ya frietjes.
Tegen in het Turks pat hij pat dus.
Air fryer frietjes. Ya. Air fryer patatesleri e, sağlıklı patates diyorlar çünkü yağsız kızardığı için. Onlardan almaya gideceğim şimdi. Akşam birlikte köfteyle birlikte yerler. Ya salata ekmek falan da var ama hani öyle seviyorlar. Hemen şurada gidip alayım. İlhan iner şimdi zaten. Melis gelmek istedi benimle. Melis'le hızlıca bir süpermarkete gideceğiz.
Heb je nog een rietje wat Uh, kijk deze.
Hangisi? Ee, o neredeydi? Değil.
Oh ja.
Bu mu?
Ja.
Okay. Yes. Mua. Oy benim aşkım. Ay nasıl terlemişsin. <gasps> Oy kıyamam nasıl terlemiş. Ay.
Hij heeft lekker anderhalf uurtje geslapen. Lekker hartje.
Ağzını yerim. Terlemiş ya. Kıyamam. Dedim ya bizim ev sıcak, bizim oda hamam gibi. Bir de perdeler kapalı, kapı kapalı.
Bak.
Dolaptan mı çıkardı onları?
Ha, onun içine bunu içeri götürdü. Bunu da dolaptan çıkartıp onun içine koydu önce.
<laughs>
Sonra dışarı çıkarttı.
Kurabiyelerini koymuş içine. Sen ne yapıyorsun çirkin şey?
Dedim herhalde piknik yapacak.
Bay bay. <laughs> Nereye?
Zil sesi duyduk ya.
Herkes bahçeye çıktı. İlhan mangalı yakacak. Ben de aslında bunu çok önce de yapmam lazım ama etleri marine edeceğim. Artık ya iki saat sonra, iki saat falan yeterdir herhalde dolapta. İlhan Türk markete gitti işte bunları almak için. Tavuk almış, kıyma almış, birazcık da pirzola. Ah ne oldu?
Ah ne oğlum o?
Ne o aşkım?
Bak sıcak bak. Böyle gel bak. Bak sıcak.
Cız. Ya o cız.
Bal böcek. Bal böcek. Böcek baba.
<laughs> Her şey bitti. Sadece işte pişmesi kaldı. Ee, cacık, iki türlü salata, mangal için domates. Bu e, pirzola köfteyi yaptım az önce. Adana kebap almıştı İlhan böyle iki parça. Bu da tavuk. Sadece şey var, bunu yapacağım. Ondan sonra tamamen bitiyor. Bundan mangallık doğrayacağım. Annem yatıyor.
Bir sürü zahmet.
Ben çay demlerim. Dışarıda karpuz.
Ya <laughs> öyle mi diyorsunuz?
He. Öyle olur. Bir, şimdi bir içeri bir dışarı taşımayın kocaman masayı.
Dışarıda yiyelim diyordum. Hani bahçede yiyelim. Ama bizim şey yok, yemek masamız yok burada yemek için. İçerideki masayı dışarı çıkartalım diyordum da o kadar zahmet etmeyelim dediler. İçeride yeriz. Burada da işte tatlı matlı karpuz falan yeriz dediler. Çay içeriz diye. Yarın babamla birlikte bu üzüm asmasını diğer tarafa doğru vereceğiz. Onu almıştım ya bir vlogda. Onu yapacağız yarın. Bir tencere çıkar mı?
Ama he?
Bir tencere çıkar mı?
E size göre çıkar.
E yeter o zaman da. Yani. Yok güzel büyüdü benimki valla.
Evet güzel yaprakmış ya.
Hmm.
E, ilk defa seninkinden yedim. Ben de yiyeceğim seninkinden.
Yani. <laughs> Ye tabii ki.
Bir, birkaç tane deneyeceğim.
<laughs> Ne yapıyor yani anne?
Yerim seni. Yerim seni ben.
Heh. Oyun gördü, oyun, oyun gördü. Eurovision Song Festival iki dakika kaldı. Hmm, hazır mısın Melis?
Nog één minuutje.
Yes. Çay keyfi.
Birbirinizi çekin.
Mete uyudu. Evet.
Birbirinizi çekin.
Ay sen ne izliyorsun? Şey Survivor.
Survivor.
Canlı mı?
Ya.
Oo.
Canlı heyecanlı.
Canlı heyecanlı T V sekizden izliyor.
İki sıfır.
<laughs> Babam çok seviyor Survivor'ı. Her sene izler.
Kafanıza değer.
Ya.
Hatta altına niye giriyorsunuz?
Kafana değer biraz.
Ama yok, yukarı olmaz ki.
Yukarıda yer yok şimdi.
Yer yok, evet.
Adı ne olacak?
Adam üstüne ele şey çekmiş herhalde. Bunun altına niye gir?
Bunun altına bir şey, bir şey, evet bir şey, bir işim yok ki.
Çiçek koyar böyle bir sıra.
Ya bank, bank koyarsın.
Çiçek koyar böyle.
Bank olur ya da çiçek koyarım, bir şey olmaz.
Evet. Bank koyarsan güzel olur. Şey bank var satılıyor ya. Bir
Hmm.
İki tane yeter.
tane bank koyarsın.
Ha.
Asmanın altına oturursun.
Ee, <laughs> romantik, illa romantik romantik otururuz.
Hij ziet, hij ziet er helemaal uit.
İki tane.
Anna ziet er net ook helemaal uit.
Tamam aşkım, geliyorum geliyorum. Televizyon kapanmış,
Bir tane yeter.
İki tane yetiyor yetiyor.
açamıyorlar. Yarın bir, yarın bir tane daha alırız o zaman.
Bir tane daha al.
Melis'in puanlaması sırayla sekiz, dokuz, Portugal'a dokuz, ne beş vermiş. Finlandiya'ya az önceki şarkı işte dokuz vermiş. Ve Mete'nin puanlaması yedi, Romanya dokuz. Bu kaç aşkım, beş mi?
Vijf.
Bu Finlandiya'ya o da dokuz vermiş. Benim puanlamam yok çünkü biz bahçede oturuyorduk annem ve babamla.
Uh, Anne.
Onlar da az önce eve gittiler.
Denk erom, hè. Als ik in slaap val, moet naar bed brengen.
Okey. Evet. Mert uyuyakalırsa onu yatağa yatıracağız. Melis ve Mert arkada popcorn yiyerek Song Festival'ı puanlasınlar. Ben de sizlere bugün H and M'den aldığım alışverişimi göstereyim. Zara'ya gittim. O siyah pantolonu da geri verdim. Bir iki tur attım ama yani yerine güzel bir şey de bulamadım. Ee, Melis'e çok güzel kıyafetler görmüştüm çocuk bölümünde. O yüzden haftaya Melis'e bir daha gitmek istiyorum. Kendime bir şey bulamadım öyle. O yüzden çıktım ama H and M'de güzel birkaç parça buldum. Onları paylaşmak istiyorum. İlhan bana çorap alır mısın dedi. O yüzden ona böyle e, çorap aldım. Şöyle bundan kaç tane var? yedi tane var böyle. Bir de benim e, bir önceki vlogda giydiğim o açık mavi saten bluzun yeşilini aldım. Böyle tam böyle yeşil yeşil değil de böyle hani pastel yeşili. Şöyle. Aynısı modeli. Sadece renk farklılığı var işte. Bunu aldım. Aslında ben çok beyazını ya da siyahını istiyordum ama o yoktu, bulamadım. Bir de pudra pembesi vardı ama onu pek beğenmedim.
Bu yeşilini aldım. Yine bir tane yeşil renkten şöyle bir e, atlet aldım. Şöyle şu şekilde. Ama bu çok ince. Tam yazlık böyle esnek, streçli. Bir tane böyle hani kırmızı turuncu bir body aldım. Böyle kotun üzerine güzel olur diye düşündüm. Şöyle gidiyor. Şöyle. Şu şekilde. Böyle bu üç parçayı aldım. Bir de İlhan'a çorap işte. O kadar. Onu çeyrek geçiyor ve Mert dayanamadı. on beş dakika önce yattı, uyumuştur o bile. <laughs> Çünkü gözleri gidiyordu burada. Melis hala izliyor. Şu an Lithuania on dördüncü ülkeyi izliyor. Ben montaj başladım.
Ik ga het sowieso afkijken.
Ya uyku yok mu?
Nee, nou, een heel klein beetje.
Ne? Okay.
Een beetje.
Bütün şarkıları söylendi. Şimdi oylama zamanı. Oy atabiliyorsunuz telefonla ya da S M S'le. Sen kim kazanmasını istiyorsun?
Ik, ik ga uh, top twee. De eerste is Nederland.
Hı hı.
De tweede is Griekenland. Maar ik hoop aan B ook wel dat Oekraïne ook wel ver komt.
Oh.
Want we hebben oorlog gehad.
Ukrayna. Evet, saat on bir buçuk ve İlhan da dayanamadı. İlhan da yattı. Melis bu şarkıya oy atıyor. Number on yedi. Ya?
Ja.
Gönderiyorum.
Nee.
Gitti. Geri mesaj geldi. Teşekkür ederiz oyunuz için. İşte başarılı oldu diye. Saat on ikiye geçiyor ve puanlamaya geçtik sonunda. Yunanistan şu an yirmi iki puanla en üstte. Saat bir oldu. Ben yani yatacağım, bunu bekliyorum. Bunların üçünden biri kazanacak işte. Ukrayna kazandı. <laughs> Evet.
Maar ik denk dat ze ook meer hebben gestemd omdat er oorlog is.
Evet, bence de aşkım. Biz yatıyoruz. Ukrayna kazandı. Vond je leuk? Yeah. <laughs> Bizden bu kadar. Herkese iyi geceler. <laughs> Biz yatıyoruz, saat bire geçiyor. Bye bye.